Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yazı çeşitlerini göreceğiz Osmanlıca'daki. Tabii ki Rika alfabesini göreceğiz öncelikle. Ee, sadece Rika alfabesi üzerinden video çekeceğim ve devamında Rika ile ilgili iki metin okuması yapacağız basit düzeyde. Sonra yine ben aynı şekilde farklı içerikler yüklemeye devam edeceğim. Şimdi Osmanlıca'da yazı çeşitleri çok fazla var arkadaşlar. Bunlardan en çok günlük hayatta kullanılanı Rika alfabesi. Ve en çok karşımıza çıkan da bu zaten. Ee, o yüzden bunu okumamızın daha şey olacağını düşünüyorum. Diğerlerini bu arada hani ben de profesyonel derecede iyi okuyamıyorum ama Rika'dan birazcık şeyim var, tecrübem var. O yüzden okuyabiliriz. Yani burada klasik bilgiler var. Hat, hattat, e, camilerde, evlerde süsleme için yazı çeşitleri kullanılıyor vesaire. Küfi, nesih, talik, nestalik gibi birçok yazı çeşidi varmış. Bunlardan bahsediyor burada. Türklere has el yazısı diyebileceğimiz işlek yazıya ise Rika adı verilmekteymiş. Evet, devam ediyoruz. Ee, bunu nereden almış? Faruk Kadri Timurtaş'ın kitabından aldım bu arada bu bölümü. O da İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun e, İlahiyat Mecmuası'nda bin dokuz yüz yirmi altı yılında yayınladığı Türk Yazılarının Tetki-, Tetkikine Methal başlıklı makalesindeki örneklerden almış arkadaşlar. Bir de başka hattatlara ait örnekler de varmış. Bunları da Son Hattatlar adlı eserden almış İbnül Emin, Mahmut Kemal'in. Merak edenler bakabilir bu kitaplara. Şu makaleyi de internette bulabileceğinizi düşünüyorum. Fakat ben bakmadım. Türk yazılarının tetkikine methalmiş. Evet, devam edelim. Alfabeyi buradan almış arkadaşlar. Şimdi bakın e, <laughs> nasılsa okumayı söktük zaten. Burada Rika yazıyor arkadaşlar. Rika, Rika'dan bakın R, Kaf, ayın. Arkadaşlar şurada bir şöyle bir düz çizgi var ayından sonra. Tersten yazdık. Şöyle sağdan sola gidelim. Hı. Arkadaşlar bunun hani şeyi böyle. Şu alttaki şu yuvarlağı içine aldığım, bakın şu anda da şeyde içine, yuvarlak içine aldığım yer H arkadaşlar. H'nin Rika'daki yazımı şöyle olabiliyor. Düz çizgi. Yani genellikle bu çok karıştırılıyor. Mesela ben çok zorlanmıştım. O yüzden özellikle gösteriyorum bu karıştırılabilecek yerleri. Bu da H, şurada da H var. H'nin içi doluyor tabii ki. Ee, şey olduğu için harfleri. Harflerinde F, L, R, Y ünsüzlerinde bir problem yok. Fakat H sesinde de bir problem görüyoruz. Okumakta zorlanabileceğimiz matbudan farklı olarak. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Başta, sonda, ortada diye göstereceğim ben size. Tabii ki müstakil halde yazımı da var. Bu elif. Zaten biliyorsunuz elif. Ne okutuyordu bize? A ya da E okutuyordu değil mi?
Bu da elifin sonda yazılışı arkadaşlar. Yani elif bir ünsüzden sonra gelirse böyle yazılır. Yani mesela B'den sonra geldi. Ba okuruz. Baba diye okuruz. Tamam mı? Ba yazdım. Tekrar ba yazalım. Çok çirkin oldu. Babayı böyle yazarız arkadaşlar. B, B. Yani birleşiyor bakın şuradan itibaren. Ee, sonda yazılışı böyle. Elif'in ortada yazılışı yok. Çünkü kendinden önce sonrakiyle birleşmiyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. Bakın bu da B'nin müstakil halde yazılışı. Bu B'nin sonda yazılışı. Burayı niye karmaşık vermiş anlamadım. Ortada da böyle yazabilir herhalde. B. Bu da B'nin yine sonda ya da ortada yazılışı olabilir arkadaşlar. Ama bizi asıl zorlayacak yer. Yani bunları tanıyabilirsiniz. B. B ya da B okuyorduk. Bizi zorlayacak harf değerleri buralar arkadaşlar. Bakın B'nin başta yazılışı ne kadar hani metin içinde iki nokta üst üste gibi gözüküyor değil mi? Bakın B'nin ortada yazılışı. Yine B'nin orta yazılışı, yazılışı. Arkadaşlar bu B'nin sonda yazılışı. Hatta bakın şuradaki uzatma var ya, işte bu güzel H dediğimiz işaretin uzatması B okutuyor direkt. Bu da aynı şekilde. H'yi böyle yazabilir. B okuyacağız. B'nin sonda yazılışı böyle olabilir. Şurayı sakın dal diye okumayın. B diye bir şey değil bu. Bu da B'nin sonda yazılışı. Bu birazcık daha okunaklı. Yine devam ediyoruz. B. B'de hiçbir sorun yok. Noktası böyle. Gelelim P harfine. P sesi. Arkadaşlar P'nin müstakil yazılışı, yazılışı böyle. Biz bunu matbuada nasıl yazıyorduk? P'nin altına üç nokta koyuyorduk. Fakat Rika'da ne yapıyoruz? Yani şöyle bir üçgen, yarım üçgen, alt kenarı olmayan bir üçgen yapıp P'nin noktalarını gösterebiliyoruz. Hatta bu noktaları P şeyi şöyle de yapabilir. Tamam mı? Ş'nın üzerindeki şeyi de aynı şekilde böyle. Şeyinin üç noktasını da böyle yap- yapıyor arkadaşlar. O yüzden önemli. P. P'nin sonda yazılışı olabilir, olabilir. Yine sonda yazılışını vermiş. Ya da müstakil yazılışı. Devam edelim. P'nin başta yazılışı. Bakın B ile benziyor ama tek fark ne? Aşağısı öyle bir virgül gibi. P. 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 Arkadaşlar P bu ped falan değil, tamam mı? Bunu P diye okuyacağız, geçeceğiz. Yine bu da P'nin sonda yazılışı, sonda yazılışı. Geldik T'ye. T nasıldı arkadaşlar? Bildiğimiz smile var ya, mesajlarda kullandığımız oydu. Yani e, matbuada. Fakat e, yazıcı hızlı olmak için T'yi direkt şöyle iki çizgi, yani düz çizgi yapıyor iki noktasını şuraya. Gördük mü? T. T'nin sonda yazılışını vermiş. Bu neymiş? Bu bu da T okunuyor diyor ama ben böyle bir şeye rastlamadım mesela arkadaşlar. T değil bu. Neyse devam edelim. T.
Bakın T'nin yine yazılışına bakın. T, T ortada. Bakın başta, ortada T, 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 T. Yine T'nin sonunda yazılışı. Bu da T'nin sonunda yazılışı. Bu da T'nin sonunda yazılışı. Tamam mı arkadaşlar? Bu da T'nin sonunda yazılışı. Devam ediyoruz. S'ye geldik. Peltek S. Biz bunu transkripsiyonda nasıl gösteriyorduk? Şöyle gösteriyorduk. Lakin yazam Heh, yazdık. Sonra ne yapıyorduk? Altına bir çizgi koyuyorduk. Değil mi? Şu an yani düz bir çizgi çekiyoruz. S transkripsiyonda böyle gösterilir arkadaşlar. S. S'nin üzerinde üç göz, üç nokta olduğu için yine üç noktaları şöyle bir üçgen yapıyordu alt kenara olmayan. Tamam mı? Unutmuyoruz. S. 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 S'nin başta yazılışına dikkat. S'nin ortada yazılışına dikkat. S'nin ortada yazılışına dikkat. S'nin sonda yazılışı. S'nin sonda yazılışı. S'nin yine sonda, yine sonda yazılışı. S. Peltek S diyorduk buna. Bu da Cim arkadaşlar. Genelde C, C okuyorduk. Devam edelim. C'nin müstakil olarak yazılışı bu. Bakın C. Arkadaşlar içi dolduğu için karıştırılmaya başlıyor harfler. C, C, C. Yine C'nin sonda yazışını görüyoruz. Bunlar ortada, ortada, ortada. Bu sonda. Peki bu neymiş? Buradan itibaren kestik arkadaşlar. Bu C'nin üzerinde üç nokta olan işaret. Bu Ç arkadaşlar. Tamam, ağaç kelimesi bununla yazılır. üç noktayı biz şöyle yapıyorduk. Ç. Yine Ç'nin başta yazılışı, başta yazılışı, başta yazılışı ya da ortada. Bakın şu başta, ortada, sonda aynı olabilir. Benziyor birazcık. Çünkü şöyle bir ufak bir çıkıntı var. Yani tanırsınız. Bunu tanımakta zorlanacağınızı zannetmiyorum. Sonda yazılışı çok kolay. Ç. Geldik H'ya. H. H'da direkt bu Ç'nin izindeki noktayı siliyoruz. H. H'nın başta yazılışı. Bu ne okutuyordu? H okutuyordu. H okutuyordu. Tamam mı arkadaşlar? Duruma göre. Yine H. H'nın başta yazılışı. H'nın başta yazılışı. Ya da ortada. Ortada da olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle şuraya bir mim koyar. H gelir. M koyar bir tane daha. Bir de dal çeker araya, ne olur? Mehmet olur. Ya da Muhammed olur. Tamam mı? Unutmuyoruz. Bu ortada yazılışı. Sonda yazılışı. Devam. H'ya geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz Arap alfabesinde H sesini e, hem böyle atlamak olarak H diye telaffuzu var. Bir de H diye farklı telaffuzları var. E, bunlar Arapça kelimelerde çok ayırt edici olduğu için iki tane H sesi var. Bir de H vardı. O da inceleri ve A E ünsüzün ünlüsünü seslendirmeye yarıyordu. Ve ince H'leri seslendirmeye yarıyordu. O yüzden çok fazla H çeşidimiz var. Bu yüzden de zorlanabiliyorsunuz bu harfleri tanımakta.
H'ya geçtik. H'nın müstakil halde yazışı. H'nın başta yazışı. H'nın ortada yazışı olabilir. Yine ortada yazılışı olabilir. H'nın sonda yazılışı. H. Tamam mı arkadaşlar? H. D'ye geçtik. D. D'nin ortada yazışı. Bakın başta yazışı şuradan çeker bile. Ama D arkadaşlar kendinden sonra birleştirilmiyordu. Unutmuyoruz. D D diye yazıyoruz. Bu D'nin sonda yazılışı. Zel. Zel'in başta yazılışı ve Zel'in sonda yazılışı. Zel kendisinden sonra birleşmiyor. Ra'ya geçtik. Ra, R. Ra'nın başta yazılışı kendisinden sonra birleşmiyor. Fakat kendinden öncekiyle birleşiyor. Bakın R. Mesela B ile birleşir. Şöyle bir B bir yapalım. Şuraya bir. bir yaptık. B, R oldu bir. Kendisinden öncekiyle birleşti. Z'ye geçtik. Z de aynı R'nin noktalısı. Z, Z. Bu ne? Bu J arkadaşlar. J. Jandarmanın J'si. Farsçadan aldığımız bir harf. J. S'ye geçtik. S'de bir sıkıntı yok. S'de bir sıkıntı yok. S'nin başta yazışında işte sıkıntı başlıyor arkadaşlar. İşte bunu karıştırmamanız gerekiyor. S'nin ortada yazışı. Düz çizgi gibi adeta. Ama bunları zamanla tanıyacaksınız. S. S'nin ortada yazışı. Başta, ortada, sonda, sonda. S müstakil. S müstakil. Yine S. Sin'e dikkat arkadaşlar. Yine Sin'i böyle yazıyor arkadaşlar. Sin. Devam ettik. Sin'i keza böyle yazabilir. Şimdi şına geçtik. Şın. Şuradan itibaren şın. Şın arkadaşlar. Şın. Arkadaşlar şu da şın. Şının üç noktası var ya burada. Şimdi bu üç noktayı kıvırıyor buraya. Çünkü zamandan tasarruf edecek bizim hattatımız değil mi? Şının üç noktası ucuna kaymış. O yüzden okumakta zorlanıyoruz. Şın. Şın. Ortada yazışı. Başta pardon. Başta, ortada. Şın. Devam ediyoruz. Burada ne yazıyormuş? Rika harflerinin başta, ortada, nihayette olduğu olduğuna göre aldığı muhtelif olması lazım. Muhtelif şeka, şekiller gibi bir şey diyor galiba. Devam edelim. Rika alfabesi. Ee, niye böyle oldu? Ha, aynı sayfadan iki kere atmışız. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sayfadayız. Ş'nın yine ortada yazışı, ortada yazılışı, sonda yazılışı, sonda yazılışı. Yine ş'nın sonda yazılışı arkadaşlar. Sonda yazılışı. Sat. Ş'nın üç noktası buraya kalmış. Şimdi sad'a geçtik. Sat. Sat başta, ortada, sonda. Dat. Bu Z ya da D okutuyordu bize değil mi? Dat. Dat. Ee, devam ediyoruz. Dat'ın bakın nerede yazılışı? Sonda yazılışını vermiş direkt. Niye hocam nokta yok? Çünkü noktayı buraya kıvıttırmış. Zamandan tasarruf edecek. Yine dat. Noktayı nereye koymuş? Şuraya kıvıttırmış.
Yine dat başta yazılışı, ortada yazılışı, sonda yazılışı. Ama hocam bu sat gibi. Hayır, sat gibi değil arkadaşlar. Nokta burada. Dat devam ediyoruz. Ee, yine dat, yine dat sonda yazılışı arkadaşlar. Sonda yazılışlarının çeşitlerine bakın ne kadar çok. T'ya geldik. T'da bir sıkıntı yok. Başta, başta, ortada. T, T, T. Ta ya da T. Tag, da kelimesi bununla yazılıyordu. Tag diye yazarlar, tamam mı? Ama biz da okuyorduk. Z'ya geldik. Z. Z'nın başta yazılışı, Z'nın ortada yazılışı dedik. Sondaki yazılışı da buna benzer yine arkadaşlar. Ayın. Ayının başta yazılışı, ayının ortada yazılışı. Ayının ortada yazılışı arkadaşlar matbuada şöyleydi. Ama şeyde böyle. E, el yazması Rika'da böyle. İçi doluyor arkadaşlar. Tanımakta biraz zorlanabilirsiniz. Sonda yazılışı da böyle. Bakın şurası dolmuş yine. Bakın bu doluluk ortada kalıyor. Burada da sonda kalıyor. Alttan böyle bir çizgi çekiyor. Gayın. Gayın da ayının noktalısıydı. Gayın. Ga ünsüzünü okutuyordu. Ya da ağaç yazarken bu gayın sesini kullanıyoruz. Tamam mı? Mesela yazayım mı şuraya? A, A, agaç yazdım ama yapamadım tam. Neyse agaç. Şu C sesi, tamam mı? Elif, gayın, elif, C. Agaç oldu. Ağaç yani. Şimdi gayının ortada yazışı, gayının sonunda yazışı, G sesi. F'ye geçtik. F. F'nin başta yazılışı, F'nin ortada yazılışı, F'nin sonunda yazılışı. Tam buraya kadar normal. Bir de noktasız versiyonları var. F'nin sonunda yazılışı noktasız versiyon. Bakın noktasını şuraya kıvıttırmış arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Kaf. Kafa geçtik. Kaf. Kafın başta yazılışı. Yo hayır arkadaşlar, bu F'ye devam ediyor. Ama bu şuradaki nokta büyük olduğu için kafla karışmış burada. Fakat bu F. F devam ediyor. F devam ediyor. F devam ediyor. Ama hocam biz kafla kefi karıştırırız çünkü onun da ucunu kıvıttıracak diyeceksiniz şimdi. Arkadaşlar F sonda olduğunda hmm, daha uzun yapar, tamam mı? Şöyle upuzun yapar. F'nin noktasını şöyle kıvıttırır buradan. Nokta koymaz üzerine, zamandan tasarruf edecek. Ama kaf da hemen kısacık çekiverir arkadaşlar, tamam mı? Bakın burada olduğu gibi kaf, kaf, F. F ve kaf karışıyor. Devam ediyoruz. Kef, kef, kef. Bakın kefin normal yazılışı birazcık daha hızlanmış yazılımı birazcık daha böyle. Şu aradaki S gibi işareti yapmıyor. Kef bu. Ne okutuyordu bize? K, N, G ünsüzlerini okutuyordu değil mi? Tamam. Kefin başta yazılışı. Kefin yine başta yazılışı. Kefin ortada yazılışı. Ortada böyle de yazılabilir arkadaşlar. Ortada. Sonda yazılışı, sonda yazılışı, sonda yazılışı. Kef. Nın nineki genelde böyle yapılıyor. Sonda görüyoruz hep. Lam müstakil yazılışı. Lam baştaki yazılışı. Lam ortadaki yazılışı. Lam sondaki yazılışı. Mim müstakil. Mim. Bakın mim baştaki yazılışı. Ama genelde daha okunaklı yaparlar. Şöyle bir yuvarlak yaparlar. O yüzden mimi tanımak kolaydır arkadaşlar. Buradaki aşırı zorlama. Mim ortada, mim sonda.
Nun. Hocam nun ama noktası yok. Nokta nerede arkadaşlar? Nokta burada. Nun. Nun. Hocam buradaki ne alaka nun diyeceksiniz. Nunu gelmiş. Nokta koymaya vakit yok. Şöyle bir çizgi çekmiş aşağıya. Noktası burada. Yani şu nokta, tamam mı? Nun. Sonda yazılışı galiba bu. Evet. Nun. Nun. Yok, nun değil artık. Evet. Nun. Nun'a devam ediyoruz arkadaşlar. Sonda yazılışı. Nun. Sonda yazılışı. Ortada, sonda, sonda. Sonda, ortada devam ediyoruz. Baştaki yazılışını da tanırsınız zaten. Şu başta da yazılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bunları tanımak kolay. Sadece bu harfleri sizin onar kere yazmanız gerekiyor. Ben öyle yapmıştım. V, V, V. V'den yana bir sıkıntı yok. V sadece kendinden öncekiyle birleşiyordu değil mi? Yine V devam ediyoruz. H'ye geldik. Arkadaşlar hilal yazarken İstiklal Marşı'nı okuyacağız mesela. Hilal. Ey nazlı hilal derken hilali böyle yapar arkadaşlar. Gördük mü? H. Güzel H ile yapar. Yani şöyle bir işaret. Yani hocam nasıl bir H bu? Arkadaşlar böyle bir H. Bunu ezberleyeceksiniz. Ayrı başka bir alfabeye çalışıyor gibi. H. H'nin başta yazılışı. Şurayı silelim. Çok fazla karalamışız. Ama silemiyoruz. Sildik. Heh, sildik. H böyle. Yine H'nin ortada yazılışı. Yine H'nin başta yazılışı dedik. Bu da H arkadaşlar. Ortada yazılışı ama, tamam mı? Şöyle bir devam eder. Şöyle bir aşağı çukur çeker, tamam mı? H'nin ortada yazılışı. H'nin yine ortada yazılışı. H'nin sonda yazılışı. Düz çizgi. En çok karıştırılan güzel H'dir. Güzel H'ye azami dikkat göstermeniz gerekiyor. Başta, ortada, başta, ortada, ortada, sonda, sonda. H. Buraya kadar H. Y'ye geldik. Y'de bir sıkıntı yok. Y'de bir sıkıntı yok. Sondaki yazılışları. Y'nin baştaki yazılışı. Ne yapıyordu Y? İki noktaydı değil mi alt alta? Bakın çekmiş. Şöyle bir düz çizgi çekmiş. Aman B ile karıştırmayın. B ile karışıyor Y harfi. O da iki nokta üst üste gibiydi. Az önceki sayfada geçti. Y'nin ortada yazılışı. Y'nin ortada yazılışı, sonda yazılışı. Hayır, ortada. Ortada, ortada, ortada Y. Y sonda, Y sonda arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar. Sizin dikkat etmeniz gereken harfler neler arkadaşlar? Y'nin ortada yazılışı, B'nin ortada yazılışı ve H'lerin şekilleri, güzel H'lerin. Bir de neler var en önemlileri arasında? Şu nun şey kef arkadaşlar, kef ve noktalar, nunların noktaları şöyle içe doğru kıvırmış değil mi? Nun noktası. Ee, kef birazcık daha kolay. Dat. Bakın datın noktası karışık. Gördük mü? Sonra ş'nın üç noktasını böyle ucuna kıvırmış, zamandan tasarruf etmiş. F'de de var aynı problem. F'nin de noktalarını kıvırarak göstermiş. Bu harflere dikkat edeceksiniz, tamam mı? Y ve B'nin karışmamasına, H'lerin başta sonda ortada yazılışlarına, Çünkü çok çeşitli yazış var. Nun'un noktasının nereye konduğuna, H'nin ortada yazılışına, başka ne kaldı? Dat'ın kıvrımına, Ş'nın kıvrımına, F'nin kıvrımına, F mi kaf mı? Uzun sakaf oluyordu kıvrımları falan. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Böylece metinleri okuyabiliriz. Bir sonraki videoda İstiklal Marşı metninden, İstiklal Marşımızdan pratik yapacağız arkadaşlar. Hem tanıdık bir metin olduğu için daha rahat olacak ve harflerin metin içerisindeki kullanım şekillerini göreceksiniz. Eğer e, içeriğimi beğendiyseniz, devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.